Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda herhangi bir partiyi ya da herhangi bir siyasi oluşumu övmeyeceğiz ya da yermeyeceğiz. Bizim burada yapmak istediğimiz şey Atatürk'ten sonra 10 yıl 15 yıl sonra, yani İngilizlerin Türkiye'den gidip Amerika'nın istihbarat olarak Türkiye'ye yerleştiği 1960'lardan bu yana neler olmuş, neler bitmiş, nasıl bir durumdayız bugünü anlamak adına ben vatanseverim, ben milliyetçiyim, ben işte iyi bir solcuyum, sosyalistim, halkçıyım diyen, ben bayrağıma, devletime aşığım diyen, ben iyi bir Atatürkçüyüm diyen herkes, ben iyi bir İslamcıyım diyen herkes de bu konuyla alakalı bir bilgi edinsin ya da böyle bir hafızalar tazelensin diye bir anımı anlatacağım size. Şimdi ilk sene 2000 bir ülkücü abimiz, bedel ödediği yüzünden gözünden belli bir abimiz Kartal'da Cumhuriyet Meydanı'nda, Cumhuriyet Parkı'nda bana bir çay ısmarladı. Beraber çay içiyoruz, muhabbet ediyoruz. Tabii biz de İtalyan takım elbiseler falan, belimizde emanet falan. Meraklıyız böyle. Şimdi abim de anlattıkça biz de ağız açık dinliyoruz. Bak dedi evlat. Devlet dedi öyle bir hale gelmiş ki oğlum dedi. Git dedi şunu vur diyor. Gidiyorsun vuruyorsun adamı. Eyvallah. Ertesi günde git diyor cenazesine katıl. Diyorsun ya kötü bir adamdı vurduk. Cenazesine niye katılıyoruz? İyi bir adamsa cenazesine katıldık madem, iyi bir adamsa neden vurduk? Gibi düşünün, Uğur Mumcu gibi, Hrant Dink gibi, buna benzer bir sürü devletin yanında durmaya çalışan gazeteci, yazar kim olursa olsun bir şekilde vatana ihanetle suçlayıp vurdurmuşlar bir şekilde. Anlatabiliyor muyum? Hani bu gizli cinayet, üstü kapalı işte cinayetlerin tamamını böyle düşünün. Sonra tabii abim konuşmaya devam etti. Benim aklımda ufak tefek sorular var. Soruyorum falan. Abi diyorum işte biz İslamcıyız. Ben İmam Hatipliyim. Başörtüsü davası bir sürü ezdiler. Hiçbir yere bizi almıyorlar falan. Bu devlet, bu hükümet bizi sevmiyor. Biz üvey evlat mıyız? Kürtler bu ülkede ne yaşadıysa aynısını Türk olmama rağmen 1200 yılında Rumkuş kabilesinde evraklı Türk olmama rağmen, buraya gelen ilk kabilelerden olmama rağmen ben de yaşadım. Niçin? İmam Hatipli olduğum için. Sonra konu devam ediyor tabii. Dedim abi böyle nasıl olacak falan filan, ben işte solcuları böyle yaparız şöyle yaparız falan dedi. Yok abim dedi, yavaş dedi ya, ne solcusu ne sağcısı dedi ya, bir sus dedi ya. Ya dedi kanın kaynıyor ama dedi saçmalama dedi kardeşim. Bizi dedi bu şekilde yakaladılar dedi. Nasıl abi dedim. Ya evlat dedi, devlet dedi senin de bakış açına göre solcu, doğru mu? Tabii abi dedim, sol kafa dedim bu devlet.
Dedi ki senin bakış açına göre sol kafa, solcunun bakış açısına göre de sağ kafa. Niye? Eğer dedi devlet solcu olsa solcuyu ezmezdi. Bugün deniz gezmişler. Adamlar Amerikan emperyalizmine karşı mücadele ettiler. Heriflerden kelle üstüne kelle aldılar. Cezaevlerinde yemedikleri eziyet kalmadı. Doğru mu? Doğru dedim abi. Dedi devlet dedi sağcı olsa sağcıyı ezmez. Ne kadar Müslüman adam varsa affedersin tecavüzle bilmem neyle suçlayıp hani özellikle İslami liderlerin tamamını böyle utandırıcı, yüz kızartıcı suçlarla suçlayıp içeri atmadılar mı? Attılar. Ezmediler mi? Ezdiler. Başörtülü eylemlerinde sizi ezmediler mi? Ezdiler abi. E dedi kardeşim demek ki devlet sağcı da değil. Neymiş o zaman? Devlet sağcı olsa sağcıyı ezmez. Solcu olsa solcuyu ezmez. Devlet Alevici olsa Alevi'yi ezmez. Alevilerin de affedersin içinden geçmedi mi bu devlet? Dünya kadar zulmetmedi. Bu Türkiye'de Alevi-Sünni çatışması yapılmadı mı? Yapıldı. Sağ solda 1980'lerde bir sürü insan ölmedi mi abim? Öldü abi. Demek ki dedi Alevi dedi Alevici olsa Alevileri ezmezdi. Şeriatçı olsa şeriatçıları ezmezdi. Abi dedim bu devlet kimden yana? Bu devlet dedi bizden yana değil dedi. Biz anladık ki evlat dedi devlet bizim devletimiz değil. Biz yönetmiyoruz devleti. Yani iyi bir solcu, vatanı seven bir solcu da yönetmiyor, vatanı seven bir sağcı da yönetmiyor. Yani devlet ele geçirilmiş durumda. Bugün Amerika, CIA ne istiyorsa devletin bugün iktidara gelen hükümeti onu yapıyor abim. Lan şöyle bir düşündüm. Gerçekten öyle. Solcular da eziliyor. Sonra tabii Muhsin Başkan'ın hikayeleri, anılarını dinleyince, Deniz Gezmiş'in anılarını dinleyince anladım ki gerçekten bugün milletin namına elini kaldıran ister böyle yapsın, ister böyle yapsın, ister böyle yapsın. Ezmişler kardeşim. Yani CIA içimizdeki herkesi ezmiş. Kafa kaldıran içimizdeki para vanalarını kullanmış. Yani birini öldürtmüş, parayı o aileden aldırtmış. İçimizde büyük büyük zengin aileler dışarıdaki daha büyük büyük zengin ailelerin şubesi gibi çalışıyorlar anlayacağınız. Şimdi anlayabiliyor musunuz? Bugün CIA, Amerika işte neden bu kadar zıplıyor? Her şeye neden bu kadar müdahale ediyor? Çünkü neden? Hükümetin kontrolü kendi ellerinden gittiğinde bölgesel anlamda seni sınır karakolu olarak kullandığı ya da mimetres gibi kullandığı dönemlerden çıkıp ben artık kardeşim dostsak adam gibi dostuz, senin de dostluğunu ben görmek istiyorum dediğinde seninle alakalı her türlü yaptırımı yapıyor ya şimdi. Sana ateş ediyor, dolar vurgunu yapıyor. Seni işte atıyorum Suriye'de sıkıştırmaya çalışıyor, İran'da sıkıştırmaya çalışıyor, Rusya ile aranı bozmaya çalışıyor ya. Sebebi tamamen bu abicim. O 2000 yılında o ülkücü abimin bana anlattığı şeylerin Tamamı olduğu gibi çıkıyor. Dedim ki abi bu ülke düzelmez mi? Abim düzelir dedi. Ama dedi şöyle düşün. Biz dedi tırla çarpışmış bir taksiyiz dedi. İşin kötü tarafı tır bize aynadan bakıyor dedi. Üstümüzden geçmiş dedi yani. Perperişan olmuşuz dedi. Sen düşünebiliyor musun dedi. Bizimle dedi aynı senelerde savaş yapan insanlar bugün uzaya dedi füze fırlatıyorlar. Biz hala Kırıkkale tabanca üretiyoruz kardeşim. Üretemiyoruz bile dedi. Hala bir başkasının beylik tabancasıyla, emanetiyle geziyorsun. Browning diye bir tabanca var Türkiye'de meşhur dedi. Üretebiliyor musun? Üretemiyorsun dedi. E şimdi bakıyorum abi ne olacak? İyi bir liderle 50 sene dedi. 50 sene. Niye abi dedim 50 seneye kim öle kim kala? Kardeşim dedi zaten devletlerin iyileşmesi ve kötüleşmesi 5 senede, 2 senede, 3 senede olacak şeyler değil. Çok iyi bir liderle 50 sene. Çünkü dedi içimizde dedi Ermeni lobisi dedi çok iyi. Ondan sonra Boğaz lobisi çok iyi. Cemaat lobisi o zaman FETÖ'den bahsediyor. Erbakan Hoca'nın da söylediği şey FETÖ'den bahsediyor. Çok iyi. Bunları diyor alaşağı etmeden bu ülkeyi düze çıkartmak mümkün değildir diyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle bunu derken de solcu ayırmıyor, sağcı ayırmıyor, şeriatçı ayırmıyor. Bu milletin diyor evladı kim varsa diyor, solcusu sağcısı diyor, bu yapıya ters düşen herkesi birbirine vurdurmuşlar diyor. Vurdurdular da diyor. Bana geldiler dediler ki falanca yerde solcuların kahve taranacak. Gidin tarayın. Verdiler elimize iki tane emanet. Sizin ananıza avradınıza sövdüler dediler diyor. Bir bakıyorsun harbiden de kapılarımıza çarpı işaretleri konmuş. Gidiyorsun onu yapıyorsun bunu yapıyorsun. Ondan sonra öbürü yani bunlar hep anlatılan hikayeler zamanında bir şekilde yaşanmış. O abim yaşadı mı yaşamadı mı ben bilemem ama anlattıkları bu. E diyor solculara gidiyorsun aynı ranzalarda yatılmış bunlarla. Şimdi bakın ülkücü arkadaşları içeride yatanları adamlar solcularla aynı nezarette yatıyorlar. Adam diyor 20'ye 20 kişiyiz içeride yatıyoruz diyor. 15 gün diyor birbirimizle kavga ediyoruz diyor. Kaşımız gözümüz her yerimiz patladı. Sonra diyor bir gün dedik ya bu bugün böyle olmayacak. Her gün her gün kavga. En iyisi oturalım konuşalım. Ya inanın diyor solcularla diyor aramızdaki tek farkı söyleyeyim mi diyor. Adamlar diyor bak anlatıyorlar vatanı, milleti, halkı, sosyalizmi falanı filanı. Biz ne için savaşıyorsak adamlar da aynısı için savaşmış. Tek fark diyor aramızda biz diyor namaz kılıyoruz onlar kılmıyor. Bu kadar diyor ama adam halk için çalışıyor. Amerikan emperyalizmini Türkiye'den göndermek için Amerikan mandasını kabul etmiyor herif. E biz de kabul etmiyoruz.
Demem o ki diyor, bu işin diyor sağcısı solcusu yok. İçimizdeki bu yapı ülke çıkarları için elini kaldıran her vatan evladını harcamış. Uyanık olun beyler. Bugün millet menfaatine iş yapan kim varsa Amerika gene üzerine oynuyor. Sağcı solcu ayırt etmiyorum. Üzerine oynuyor kardeşim. O ülkenin de üzerine oynuyor. İçindeki adamların da üzerine oynuyor. Bugün Amerika CIA kimden yanaysa o bizim düşmanımızdır. Kimle düşmansa da o bizim dostumuzdur arkadaşlar. Dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.